Tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün aranmaması gereken telefon numaralarını arayacağız arkadaşlar. Bakalım ne olacak. Hadi video geçelim. Evet arkadaşlar, geldim. Saçımı şu an düzelteyim. Evet. Şu an telefon aldım arkadaşlar ve yapacağız. Evet arkadaşlar, şu an telefona numaralarını yazıyorum. Birinci numaramız dokuz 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 dokuz. Arıyoruz. Böyle bir telefon numarası yok diyor kardeş. Ben bu arada bunu her şeyi dahilde yaptım. Kardeş bir dakika. Bak diyordu ki bu sizi öldürür diyordu ya, aramayın falan diyordu. Ararsanız ölürsünüz diyordu. Hiçbir şey olmadı. Sıradaki numaramız bir sıfır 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 sıfır. Ara bakalım. Yine sonunda İngilizce konuşuyor kardeş. Bu nasıl bir şey? Evet arkadaşlar, sıradaki numaramız iki bin on yedi, aman e, o sonraki telefon numarası. dört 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 arıyoruz. Hiçbir şey yok. Yani arkadaşlar hiçbir şey yok bunda. Yani e, hemencik baktım, her şey dahil geziyordum böyle işte. Güzel videolar var ya. Geziyordum işte. Baktım felaket falan nasıl olur diye baktım. Çıktı. Arıyorum. Burada tabi videoları yapayım dedim. Olmuyor. Son bir tanemiz var arkadaşlar. Bu numaramızda dokuz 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 yedi arıyoruz. Arkadaşlar gerçekten böyle bir video yapmayacaktım ama yaptım. Gerçekten böyle bir şey oldu. Bir dakika. Ha. Arkadaşlar bunu adam bize her şey dahil kafadan mı atıyor bilmiyorum ama diğer videolar çok güzel. Neyse arkadaşlar, video beğendiğinizi ben şu an beğenmenizi de beğenme tuşuna basmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Bay bay. Aradık, ulaşamadık. Bay bay.